Oğlum acayip bir fikrim var.
Ya ne var yine?
Kızlar şu Kurt Adam filminden çok etkilenmiş.
Ne yapalım yani?
Oğlum bize eğlence çıktı, anlasana. Bak şimdi. Eskiden bu okulun olduğu yer mezarlıkmış diyeceğiz. Eysi oynayacağız. Bak şimdi.
Oğlum.
İzle.
Evet.
Ya Petek.
Alıp gir.
Şu Kurt Adamlı film çok ilgimi çekti. DVD'si var mı sende?
Hayır ya, televizyonda seyrettim. Ama hiç tavsiye etmem. Gerçekten çok korkunçtu.
Abartma canım.
Ben korktuktan sonra sen haydi haydi korkarsın oğlum.
Kim, ben mi?
Tabii. Ödleğin teki olduğunu herkes biliyor.
Kim? Ben mi korkarım?
Evet. Hatırlasana. Emre'nin getirdiği oyuncak örümcekten nasıl korkmuştun?
Sıranın üzerine çıkıp ay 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 anneciğim diye amma da bağırmıştın. <laughs> Hadi kızlar.
Siz görürsünüz bağırmayı.
Dur oğlum, ne oldu?
Görürsünüz.
Nasıl yani? Eskiden burası mezarlık mıymış gerçekten?
Evet. Ben de dün öğrendim. Babamın bir arkadaşı var. Okulun sahibi Fikri Bey'in kankasıymış. O anlatmış. Ama tabii gizli tutuyorlar. Yani kim mezarlığın üzerinde kurulmuş bir okulda okumak ister ki?
Yani.
Ne varmış yani eskiden mezarlıksa? Şimdi bayağı okul işte.
Kızım, bu mezarlıkta her dolunay olduğunda biri dolanıyormuş.
Ay.
Bir kurt adam.
Yok Frankenstein.
Sen dalganı geç. Koca adam yalan mı söyleyecek?
Yani sadece dolunay zamanında mı geliyormuş?
Ama artık burası mezarlık olmadığına göre.
Kızlar şaşırdınız mı siz? Kurt adam diye bir şey yok.
Tabii biliyoruz da buranın eskiden mezarlık olması beni biraz iğreti etti.
Aslında toplu mezarlıkmış diyorlar. Hiç duymadınız mı?
Yo.
Aa.
Yalnız siz yok falan diyorsunuz ama kurt adamlar gerçekten var. İnanmazsanız internete girip bakabilirsiniz. Bu konuda o kadar film yapılıp o kadar kitap yazılıyor ki illaki var diyorum ben.
Evet.
Hem dolunayın insanlar üzerinde bir etki yaptığı da tüm dünyada bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Tabii ya.
Evet, bu doğru. Dolunayın etkisiyle insanlar üzerinde enteresan değişiklikler oluyormuş.
Ya.
Ben de okumuştum.
Ne yani? Siz şimdi kurt adam var mı diyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Olabilir mi ki acaba?
Evet,
Bence doğru var. Korkuyorum ben.
Anlattık hikayeyi. Şimdi ne yapacağız?
Benim tiyatrocu arkadaşlarım var oğlum. Bir kurt kostümüne bakar bu iş. Bak gör yarın nasıl eğleneceğiz. <laughs>
Oğlum var ya, sen az şeytan değilsin ha, çakal.
Ne vuruyorsun be?
Şaka yaptım be.
Selim.
Günaydın.
Günaydın, bak. Çok eğleneceğiz oğlum, çok.
Oğlum bu ne? Helal olsun valla. Bir şeyi kafana koydun mu yapıyorsun.
Ayıpsın. Hadi gidelim.
Hadi. Bir keresinde gece okulun önünden annemle geçiyorduk. Böyle bir kurt silüeti görür gibi olmuştum. Ama önemsememiştim.
Bence bu okul hiç tekin değil.
Ya ne kadar gıcıksınız.
Dolunaylı gecelerde kurda ya da yarı kurt, yarı insan bir yaratığa dönüşen bu kişilerin kurt adam olarak adlandırılıp efsaneleşmesi Orta Çağ Avrupa'sında Transilvanya bölgesinde gerçekleşmiştir.
Çok
Drakula gerçekten yaşamış bir kişidir. Asıl adı da Vlad Dracul'dur.
Kırmızı elbise çok güzeldi ya. Evet. Aa, ne oldu?
Kurtarın bizi. Aa, bayıldı.
Ya kızlar korkmayın ya. Amma da etek çıktınız ha. Kızım kurt adam falan yok. Benim ben.
Ya inanmıyorum.
Özer.
Of.
Kanka bu ne ya?
Özer arkana bak. Gerçek kurt adam bu.
Bu ne ya?
Kardeşim.
Ya bu ne?
İnanamıyorum. Özer iyi misin?
Özer kendine gel.
Kapıyı kapıyı kapıyı.
Özlem uyan hadi.
Kapıyı koş. Özer kardeşim.
Sırayı koyun hadi.
Ya kendine gel.
Onları da verin.
Özlem
Hadi hadi çabuk. Masaya da koyalım hadi giremez.
Hadi koyalım hadi koy.
Benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Gördük
Varmış bu ya. Hadi şunu çekin.
Oğlum dayan şu kapıya.
Çek çek çek. Ay.
Sesimizden korkmuş olacak.
Geç şöyle sen.
Sizce hala kapının arkasında mı?
Ne olur çekilmeyin oradan. Anneciğim çok korkuyorum.
Çok korkuyorum.
Demek ki kurt adam efsanesi
Dur şunu al.
Doğruymuş vallahi.
Oğlum şaka derken gerçek çıktı.
Korkuyorum. Ne yapacağız şimdi?
Ya.
Bilmiyorum.
Al şu sandalyeyi. Al şunu al.
Bunu da ver.
Sakın kapıyı açmayın.
Ya tamam tabii ki açmayacağız.
Of.
İttirin ittirin.
Ne yapıyorsun?
Polisi arayacağım.
Çok iyi fikir.
Alo, iyi günler. Polis imdat değil mi?
Durun durun.
Şu anda biz okulumuzda, sınıfımızda mahsur kaldık.
Evet.
Kapıyı açamıyoruz.
Ya çabuk gelsinler.
Çünkü kapının önünde kurt adam var.
İsterse açar bence kapıyı.
Of ya.
Geliyorlar mı?
Ne oldu?
Bir daha dalga geçip bizi meşgul edersen seni içeri alırız dedi.
Ya of ya.
Of ya. Yardım eden
Geldi. Kanka geldi, ittirin.
Kurt adam geldi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Açın şunu.
İttirin.
Oğlum ne yapacağız?
İttirin ittirin çabuk arkadaşlar.
Bırakmayın sakın.
Kurt adam geldi.
Yüklenin.
Arkadaşlar size yiyeceklerimi açar mısınız?
Lütfen yardım edin.
Arkadaşlar.
Aa!
Açacak kapıyı.
Ne oluyor? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bırakmayın sakın.
Gizem sıkı tut.
Dayanın.
Arkadaşlar ittirin sakın bırakmayın.
Ya lütfen.
Arkadaşlar iş başa düştü.
Ya?
Korkmayın, buradan çıkacağız.
Nasıl çıkacağız?
Kurt adama yem olmayacağız.
Ne?
Gülcan sen dolaba baksana.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar.
Vurdu gene.
Tut sakın bırakma tut.
Selim ne olur dikkatli ol.
Allah'ım ya. Kurt adama karşı mücadele ediyoruz film gibi.
Kardeşim hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Başaracağız bu işi kardeşim. Siz hızla kapıyı açacaksınız. Ben üzerine saldıracağım. Kızlar siz geri çekilin.
Of, ne yapacaksın? Onda bir şey.
Şunu bir alabilir.
Çocuklar. Ay ben Belgin Hoca açın.
Masaları çekil.
Bakın hastayım çocuklar. Yormayın zaten boğazım. Aa çocuklar açar mısınız kapıyı artık?
Çek şunu da. Kapıyı tut sen kapıyı.
Dikkat et. Tamam tuttum.
Hazır mısın?
Dikkatli ol.
Hazırım.
Eminsin değil mi?
Evet.
1.
Gel şöyle geri çekil.
2.
Of ya.
Çocuklar. Aa, açın artık.
3.
Allah Allah Allah.
Belgin Hoca'ymış.
Hocam. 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 Hocam iyi misiniz?
Hocam ne yaptın?
Hocam iyi misiniz?
Hocam.
Uyanın hocam.
Petuş kolonyayı ver.
Koklayın.
Çocuklar siz şaşırdınız mı? Ne kurt adamı ya?
Ama hocam vallahi gördük.
Evet hocam gördük.
Gerçekten gördük.
Hocam gördük.
Hocam gördük.
Kılları vardı her yerinde.
Buna ava giderken avlanmak denir. Siz kızları korkutmak istemişsiniz. Başkası da size şaka yapmış. Hepsi bu.
Ay. Ah teyzeciğim. Kurt adamı gördün mü? Seni yedi sandım valla.
Kurt adam mı?
Çocuklar, iyi misiniz siz? Belgin Hanım.
Buyurun efendim.
Gelir misiniz?
Tabii efendim.
Ne yani? Biri bize şaka mı yaptı sizce?
Öyle olmalı.
Olsun, yine de çok cesur davrandın.